Ee, ailem e, heyecanla bekliyorlar benden videoyu.
Sorun yok.
Onlara da söz verdim kayıt alacağım diye. Ee, yine de anlayışınız için teşekkür ederim.
Tabii ki tabii dinliyorum.
Ee, öncelikle benden önce sunum yapan bütün arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok güzel sunumlardı. Ee, sunumcu olmanın verdiği rahatlıkla hepsini zevkle ve heyecansız bir şekilde dinledim. Umarım ben de onlar gibi güzel bir şekilde, e, başarılı bir şekilde sunumumu sizlere aktarabilirim. Ee, arkadaşlar ben Muhammet Akif Özyolcu, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler ikinci sınıfım. Benim bugün sizlere sunacağım konu Avrupa'da savunma harcamalarının gelişimiyle alakalı. Son günlerde dünya gündemine oturan e, önemli bir konu olarak görüyoruz ve bunu sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Sizlere slaytımı yansıtmak istiyorum. Ee, sesim iyi geliyor değil mi hocam? Net alabiliyorsunuz.
Geliyor hocam, sorun yok şu an.
Tamamdır, teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle ki Avrupa'da savunma harcamaları az önce dediğim gibi son zamanlarda dünya gündemine oturan sürekli bizi bizi de yakından ilgilendiren konular arasındadır. Tabii her şey iki bin yirmi iki yılında e, iki bin yirmi iki yılından sonra başlıyor. E, Başta Rusya ve Ukrayna savaşının etkisiyle e, Avrupa'da başta Almanya ve Polonya gibi ülkeler e, ciddi bir silahlanma ve savunma sanayisine yatırımı bizim dikkatimizi çekiyor. E, bu konu tabii ki Avrupa'yı, başta Avrupa'yı ve bizi de yakından ilgilendiren konular arasında diyebiliriz. Ee, arkadaşlar Almanya'yı sizlere inceleyecek olursam e, Almanya tabii ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, daha çok barışçıl ve e, ittifak yanlısı bir ülke olarak karşımıza çıkmaktaydı. Tabii ki bu iki bin yirmi ikide bahsedilen süreçten sonra Avrupa, e, Almanya ani bir kararla, ani bir politikayla savunma bütçesini yüz milyar euro gibi tarihi bir rekora çıkartı- çıkartarak bir rekora imza attı. Bu aynı zamanda Avrupa rekorudur ve birinci sıradadır. Tabii ki bu yüz milyar euronun sadece bir e, Rus tehdidi, Rus korkusu olarak değil de aynı zamanda bu yüz milyar gibi ciddi bir rakamın e, Almanya'nın kendi komşularına ve diğer Avrupa ülkelerinde bir e, gövde gösterisi, bir gözdağı gibi e, yorumla, yorumlayabiliriz. Polonya ise arkadaşlar, e, Polonya'da bir birinciliği, birinciliği vardır. Polonya e, Rus tehdidini en yakından hisseden ülkeler arasındadır. Çünkü e, Polonya Rusya'ya karasal olarak yakın olduğu için Rus tehdidini en yakından hisseder. hisseder. E, bu sebepten ötürü Polonya gayri safi yurt içi hasılasının yak- e, dört virgül yirmi altısını savunma sanayisine yatırmıştır. Bu oransal olarak, istatistikler olarak, istatistiksel olarak bir Avrupa rekorudur. Hani ciddi bir tabii ki Almanya e, miktar olarak Almanya daha fazla yatırmıştır ama e, Polonya oransal olarak birinci sıradadır diyebiliriz.
Arkadaşlar, tabii ki farklı bir perspektiften bakmak gerekirse e, Almanya ve Polonya'nın böyle ciddi silahlanmasının, savunma sanayisinin artmasının diğer bir sebebi ise birbirleri arasında yaşanan tarihsel işgaller e, ve savaşlar, karşılıklı sürtüşmeler olarak da yorumlayabiliriz. Çünkü bildiğiniz gibi e, bu ülkelerin birbirleri tarihlerinde ciddi savaşlar ve soykırımlar maalesef ki bilinmektedir. E, aynı zamanda birbirlerinin de tehdit olarak görüp bu e, savunma yarışına girmiş olabilirler. E, biz buna tabii ki siyaset biliminde okuyan arkadaşlarım da bilecektir. Siyaset biliminde bunu güvenlik ikilemi olarak nitelendiriyoruz. Bunu size kısaca tanımlamam gerekirse örnek olarak A ülkesi karşısındaki B ülkesini tehdit olarak görüyor ve silahlanma ve savunma sanayisine yatırım yoluna gidiyor. Bunu gören B ülkesi de ya işte bak A ülkesi savunma sanayisini arttırdı, silahlandı. Demek ki bana bir zarar verecek. Ben kendimi koruyayım babında. B ülkesi de bir silahlanma savunma yoluna gidiyor. E, bunu gören A ülkesi de A ben doğru yapmışım, haklıymışım diyor ve bu böyle bir sonsuz döngüye giriyor. Biz buna güvenlik ikilemi diyoruz. Bir e, güvenlik ikilemi güç mücadelesi olarak da yorumlanabilir. Tabii ki bu ihtimal biraz düşük olsa da yine de e, göz ardı edilmeyecek ihtimaller arasında yer, alı- yer alıyordur diyebiliriz. E, aynı zamanda arkadaşlar bu iki ülkenin başta Almanya olmak üzere ciddi şekilde savunma sanayisini geliştirmesi, A B'den bağımsız bir şekilde savunma sanayisini geliştirmesi bir özellik, bir e, yalnızlık olarak da nitelendirebiliriz. Özellikle Almanya'nın e, Avrupa Birliği'nin politikalarından farklı bir şekilde ve kendi bireysel e, bütçesiyle savunma sanayisinin ciddi şekilde artması bir özerklik havası sezdirmektedir. E, Bunun yanı sıra Polonya'da e, güvenliğini daha çok A B ülkelerine değil de NATO gibi işte A B D gibi böyle büyük güçlü ittifaklara dayandırması bizi e, bu düşünceye sevk etmektedir. Tabii ki bu durum e, diğer Avrupa ülkelerine de zamanla güvenlik e, mimarisini tamamen değiştirecektir diyebiliriz. Arkadaşlar, geçen sene bakacak olursak sayısal verilerine iki bin yirmi dört yılında Almanya savunma bütçesini yetmiş iki milyar euro gibi bir sayıyla Avrupa birinciliğini elde etmektedir. Ee, bunun yanı sıra Polonya'da az önce bahsettiğim gibi gayri safi yurt içi hasılasının dört virgül yirmi altısını e, savunma sanayisine yatırmıştır. E, tabii ki NATO ülkelerinde ise bu bahsettiğim ülke NATO üyesi olduğu için NATO ülkelerinin e, azami savunma yatırımı yüzde iki olarak belirlenmiştir. Yani NATO bütün kendi ülkelerine, adaylarına e, savunma sanayisinin yüzde ikiye çıkmasını teşvik etmektedir. Tabii Al- e, Polonya'nın bu sayısı bunun yaklaşık iki buçuk katına denk gelmektedir. Bu durum NATO'nun hoşuna gidecek bir durumdur. Hani sonuçta kendi ittifakının güçlenmesi ve diğer ülkelerin de onu örnek alması NATO'nun isteyecek bir isteyeceği bir durumdur. Ama tabii ki diğer A B ülkelerinin Polonya'ya bakışı değişmiştir. Çünkü yakınlarında bu kadar ciddi bir silahlanma, ciddi bir olayın dönmesi kendilerinde kuşku ve şüphe uyandırıyor e, diyebiliriz. Arkadaşlar e, aynı zamanda so- size az önce savunma açısından bahsettim ama aynı zamanda e, bu ülkelerde bir bağımsızlığa, enerji bağımsızlığına, yani altyapı bağımsızlığına da gidilmektedir. Örnek olarak Almanya gibi e, diğer bütün Avrupa ülkeleri de Rus gazına bağımlılığı bütün dünyaca bilinmektedir. Ha- Hatta bir aralar Putin e, söylemleri oluyordu böyle tehditvari, gazı keseceğim gibi. Bu da buna işaret etmektedir. Bu ülkelerin gaza çok, Rus gazına çok fazla bağımlı olmaları onları onların alacakları ilerleyen politikalarını falan hep etkilemektedir. Bu sebepten ötürü başta Almanya olmak üzere diğer bütün Avrupa ülkeleri e, farklı tedarik yollarına gitmektedir. Örnek olarak e, doğalgaz rezervi zengin olan Norveç, e, A B D ve Katar gibi ülkelerle doğalgaz tedarik anlaşmaları yapmaktadır. Amaç ise burada az önce bahsettiğim gibi e, Rus gazına Rus gazına bağımlılığı azaltmak ve Rusların üstündeki e, etkisini azaltmaktır diyebiliriz. Arkadaşlar e, bu iki ülkenin toplumsal halklarına bakacak olursak, yani bu halkların bu e, politikalara bakış açısını inceleyecek olursak bir bölünmeler mevcuttur tabii ki. E, başta Almanya neredeyse yüzde elli yüzde elli bir bölünmeyle karşı karşıyadır. Çünkü Almanya'da sağcı olarak nitelendirebileceğimiz kısım e, bu silah silah sanayisini, savunmayı, savunma yatırımlarını sonuna kadar desteklemektedir ve e, hükümetin arkasında durmaktadır. Tabii diğer bir azımsanamayacak kadar ciddi bir grupta solcular olarak nitelendirebileceğimiz kısımda bu silah yatırımına, savunmaya karşı çıkmaktadır, tepki göstermektedir. Hani tabii ki sebep olarak herkesin bileceği üzere e, Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ciddi zararlar alarak çıkmıştır ve e, bildiğiniz gibi Berlin ikiye bölünmüştür. Belki de bir dünya tarihinde bir ülkenin yaşayabileceği en zor şeyleri yaşamıştır. Tabii ki bu solcu ta- kısımda e, bizim Avrupa vizyonumuza ters olduğunu, bizim barış politikamıza ters olduğunu ve geçmişte yaşanan e, zorlu ş- günleri hatırladıkça bu olaya tepki gösteriyor diyebiliriz. Polonya'da durum daha farklıdır çünkü Polonya'da sağcı milliyetçi hükümet halkın büyük bir çoğunluğunun desteğini almaktadır. Bu gayri safi yurt içi hasılasının büyük bir kısmını savunmaya yatıra- yatırmakla. Bu yüzden Polonya'da bu kadar çelişki yoktur. Ancak tabii ki küçük de olsa Bir grup e, daha çok bu yatırımların, bu ciddi yatırımların savunma sanayisine değil de e, daha çok sosyal devlet anlayışı içinde e, halka dönmesini ve kendilerine kullanılmasını istemektedirler. Tabii ki e, Almanya kadar büyük bir kitle yoktur. E, tabii ki arkadaşlar e, sizlere özet olarak kısaca toparlamam gerekirse e, Almanya ve Polonya ciddi bir savunma sanayisi silahlanma yatırımı içindedir. Tabii ki bu iki ülkenin de güvenlik anlayışının birden değiştiğini bize işaret etmektedir. E, bu süreç sadece e, Avrupa ülkeleri ve Rusya arasındaki bir güç rekabeti değil de aynı zamanda e, ilerleyen günlerde de e, Avrupa'nın kendi içinde de çeşitli güç rekabetleri ve e, sürtüşmelerin yaşanacağını e, söyleyebilirim. Hmm, Teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık Muhammed Hocam. Tebrik ediyorum. Güzel bir sunum.